Sen ailemizin şerefini nasıl düşünmezsin? Bir karar verirken ailenin ve büyüklerinin ne istediğine saygı göstermelisin. Seni çok özgür bıraktım. Evet, büyük bir hata yaptım.
Dede, lütfen bir kez olsun beni dinle. Lütfen. Lütfen dede. Otur şöyle lütfen. Kalbimden geçenleri sana anlatmam için fırsat ver bana dede. Kimse senin evinden eli boş dönmezken sen tutup torununun söylemek istediklerini dinlemek istemiyor musun? Dede, sen ailemize nasıl bir gelin istiyorsun? Peki ya sen baba? Oğlunun karısının nasıl olmasını istersin? Ya sen anne? Bu aile için nasıl bir gelin istiyorsun? Büyüklerine saygılı değil mi? Ya da bizim geleneklerimize bağlı. Değil mi baba? Tam da olmasını istediğimiz gibi. Ichcha bu aileye layık bir gelin dedi. Tam da aradığımız kişi o.
Peki Tapasya'nın hiç mi iyi bir yanı yok?
Tapasya ve Ichcha'nın hiçbir ortak yanı yok dedi. Onlarla bir tanışsan anlarsın bunu. Ailesiyle tanışsan beni daha iyi anlarsın.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Biz soylu bir aileyiz.
Bizim soylu olmamız ne ifade eder dede?
Vah oğlum vah. O kız hakkında güzel şeyler söylüyorsun. Oldukça güzel şeyler. O hizmetçinin kızıyla birkaç kere buluşunca bizim adetlerimizi hemen unutuverdin. Bizim emrimizde yüzlerce insan çalışıyor. Hepsi bizim hizmetlimiz. Beni kendilerinden biri olarak görüyorlar. Ben onların çocuklarına babalık yaptım. Onları büyüttüm. Onların düğünlerini ben yaptım. Ancak onların çocuklarından biriyle seni evlendiremem. Buna izin veremem. Nasıl soylu biri hizmetçinin kızını gelin olarak kabul edebilir?
Deden doğru söylüyor. Tapasya'yı beğenmiyorsan biz sana teklif ettiğin kızdan çok daha iyi bir kız bulmaya çalışırız oğlum. Evleneceğin kızın bizim statümüze uygun biri olmak zorunda olduğunu anla. Geleneklerimize sahip çıkmalıyız oğlum.
Oğlum, sen bize kalbinden geçenleri anlattın. Şimdi de söyleyeceklerimize kulak ver. Bütün bunları iyice düşün. Odana git Veer, iyice düşün.
Bak oğlum, şu dediğimi bir düşün. Biz de bu evde büyüdük. Deden bizimle kendi oğluymuş gibi ilgilendi. Ama biz sınırı asla aşmadık. Şimdi biz sıkıntısız bir şekilde geçinip gidiyoruz. Çünkü biz yerimizin ne olduğunu biliyoruz. Bu evde biz nasıl yaşıyorsak o kızın annesi de orada öyle yaşıyor.
Bu söyledikleriniz çok yanlış. O sadece bir hizmetçi değil. O da bizim gibi bir insan tabii ki.
Artık yeter. Herhangi bir tartışma istemiyorum. Artık yeter. Kulaklarınızı iyi açın, tamam mı? Ve beni çok iyi dinleyin. Kararım kesindir oğlum. Ben hayattayken bu evlilik asla gerçekleşmeyecek.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।